Farklı kurumların ve bakanlıkların gerçekleştireceği ödemelere dair araştırmalar sürüyor. Kasım ayında da bakanlıklar ve kurumlar farklı ödemeleri vatandaşların hesaplarına aktaracaklar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ay ortasına doğru aile destek paketi, evde bakım maaşı, sosyal ve ekonomik destek ödemesi gibi sosyal yardımlara dair bilgilendirmede bulunması bekleniyor. Söz konusu destek ödemeleri için bekleyiş devam ederken, Tarım ve Orman Bakanlığı da çiftçilere tarımsal destek ödemelerini belirli bir takvime göre Kasım ayı boyunca sağlayacak. Her iki bakanlığın destek ödemeleri Kasım ayı boyunca hesaplara yatması beklenirken, üniversite öğrencileri de Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun burs ve kredi ödemelerine ilişkin araştırmalar yapıyorlar. KYK Burs ve Kredisi Kasım 2023. Kasım ayında da önceki süreçte olduğu gibi Kredi ve Yurtlar Kurumu TC kimlik numarasının son rakamına göre üniversite öğrencilerine 1250 TL tutarındaki burs ve kredi ödemelerini iletecek. TC kimlik numarasının son rakamına göre Kasım ayı ödeme takvimi şu şekilde. KYK bursu kredisi zammı ne zaman? 1250 TL tutarındaki Kasım ayı burs ve kredi ödemeleri önümüzdeki hafta pazartesi gününden itibaren üniversite öğrencilerinin TC kimlik numaralarının son rakamlarına göre hesaplara aktarılacak. Kasım ayı burs ve kredi ödemeleri için bekleyiş devam ederken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da geçtiğimiz günlerde burs ve kredi ödemelerindeki artış ile ilgili açıklamada bulundu. 1250 TL tutarında olan KYK burs ve kredi ödemeleri %60 zam neticesinde 2000 TL seviyesine yükseldi. Zamlı burs ve kredi ödemeleri 2024 yılından itibaren üniversite öğrencilerinin hesaplarına aktarılacak. Burs ve kredi ödeme takvimine ve zam oranına dair araştırmaların yanı sıra, KYK burs ve kredi sonuçlarının ne zaman açıklanacağı da merak ediliyor. Sonuçların hangi tarihte ilan edileceğine dair açıklama yapılmadı ancak Kasım ayının sonlarında sonuçların ilan edilmesi bekleniyor.